Kardeşlerim, bölgeyi ve şehrimizi her alanda en gelişmiş altyapı yatırımlarıyla buluştururken vesayetle yürüttüğümüz mücadelede mesafe kat ettikçe milletimizin tüm fertleri gibi burada yaşayanların hak ve özgürlük alanlarını da genişlettik. Batı bize ne diyordu? Bunlar sessiz devrim yaptı. Böyle ifade ettiler. Hamdolsun. Kürtçe konuşmanın, türkü söylemenin, okumanın, yazmanın suç olmaktan çıkartılması başta olmak üzere asırlık tüm sorunları çözecek adımları biz attık, biz. Anayasadan kanunlara kadar tüm mevzuatı, tüm uygulamaları, tüm anlayışları hak ve adalet temelli bir dönüşüme tabi tuttuk. Ülke genelindeki bürokratik oligarşiyi kırdığımız gibi terör örgütünün buradaki insanlarımız üzerinde kanla ve zulümle kurduğu vesayeti de paramparça ettik. Hem altyapı hem demokrasi bakımından ülkemizin 81 vilayetini de eşit hale getirdik. Yaptıklarımızın en yakın şahidi zaten sizlersiniz. Onun için uzun uzun anlatmıyorum. Tabii biz ülkemizi büyüttükçe, milletimizin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini güçlendirdikçe birileri bundan rahatsız oldu. Buna rağmen biz yolumuza devam ettik. Her türlü riski göze alarak, her türlü tenkidi göğüsleyerek başlattığımız bu samimi süreç terör örgütünün silahı ve kan dökmeyi seçmesi sebebiyle sonuçsuz kaldı. Kısa süre önce bölücü örgütün elebaşları tarafından yapılan itiraflar bu gerçeği açıkça ortaya koyuyor. Bizzat terör örgütü yöneticileri Avrupa'daki kimi çevreler başta olmak üzere dışarıdan kendilerine çözümü reddetmeleri, çatışmayı yeniden başlatmaları konusunda yoğun baskılar yapıldığını söylüyor. Terör örgütü hiçbir gerekçesi kalmadığı halde ısrarla şiddeti seçen tavrıyla bu topraklarla, bu topraklarda yaşayan insanlarla aslında hiçbir bağının olmadığını ispatlamıştır. Parayı verenin dilediği gibi kullandığı, dilediği yere saldırttığı, dilediği şekilde yönlendirdiği bu örgüt en çok benim Kürt kardeşlerimin kanını döktü. En büyük bedeli Kürt kardeşlerimize ödetti.
İşte görüyorsunuz. Ben ne diyorum? Benim dinimde Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Gürcü, Abaza böyle bir ayrım var mı? Ama bu PKK'nın, bu HDP'nin, değerli kardeşlerim, bunların dini imanı yok. Bunları iyi bilmemiz lazım. Biz bu alanda sizi sadece ve sadece Allah için seviyoruz. Ve ayrım asla istemiyoruz. İşte görüyorsunuz. Türkiye'de hareket alanı kalmayan örgüt şimdi de Kuzey Irak'ı ve Suriye'yi karıştırmaya çalışıyor. Kuzey Irak'taki meşru yönetime bile saldıracak kadar gözü dönen bu azgın ve sapkın güruhun devri artık sona ermektedir. Ya Bay Kemal çıktı ne diyor? Gelirse, eğer gelirse ne yapacakmış? Kandil'i yer ile yeksan edecekmiş. Ya Bay Kemal, sana bu millet bu devleti teslim eder mi ya? Bu HDP'ye, bu İYİ Parti'ye bu devlet teslim edilir mi ya? Biz biriz, beraberiz, hep birlikte inşallah Türkiye'yiz. İnşallah ne Türkiye'nin ne de bölgenin geleceğinde bu örgütün yeri yoktur, olmayacaktır. Esasen ülkemizin son 8 yılında yaşadığı her badire, örgütü üzerimize salan aynı kaynaklardan beslenen kin, nefret, husumet dalgalarının eseridir. Türkiye uğradığı saldırılara karşı devleti ve milletiyle dimdik ayakta durdukça bölge üzerinde sinsi ve alçak hesapları olanların bize olan öfkesi daha da kabarıyor. Biz bölgemizde ve dünyada yaşanan haksızlıklara, adaletsizliklere, zulümlere ne dedik? One minute. One minute. One minute dedikçe önümüze kurulan tuzakların sayısı da çapı da artıyor. Biz yeminli Türkiye düşmanlarının ülkemizdeki piyonları olan PKK'lılara, FETÖ'cülara, sivil toplum mensubu veya diplomat görünümlü ajanlara, siyasetçi kılıklı etki elemanlarına posta koydukça daha da kuduruyorlar.
Sen kimsin ya? 10 tane büyükelçi çıkmış ve bize akıl vermeye çalışıyor. Maalesef bunlara en büyük desteği de içimizdeki birileri veriyor. Şimdi soruyorum sizlere. Bu ülkede CHP diye bir parti ve o partiyi yönetenlerin kendi kafalarına göre belirledikleri politikaları mı var? Yine soruyorum sizlere. Bu ülkede HDP diye bir parti ve o partiyi yönetenlerin kendi iradeleriyle belirledikleri politikaları mı var? Madem öyle, asıl şu soruya cevap bulmamız lazım. Kürt kardeşlerimize yapılan en büyük zulümlerin altında imzası olan partiyle Kürt kardeşlerimizin ismini istismar eden bir parti acaba hangi güç bir araya getirmiş olabilir? Bu soruya verilen samimi ve dürüst cevap Türkiye'nin son 8 yılında yaşadıklarının sebebini de ortaya koyacaktır. Bu cevabı biz biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Bu senaryoyu yazıp sahneye koyanlar da zaten kendilerini gizleme gereği duymuyor. Öyleyse bize düşen görev tıpkı 1000 yıldır olduğu gibi bugün de tek yürek ve tek bilek olarak kardeşliğimizi güçlendirerek oynanan bu kirli oyunu bozmaktır. İşte şu anda ben karşımdaki şu topluluğu görünce Rabbime hamd ettim. Bu ne güzel bir birliktelik. Bu ne güzel bir dayanışma. Ülkemizi ve bölge insanımızı PKK'nın silahlı tasallutundan kurtardık. İnşallah bu örgütün kuklası olan HDP'nin siyasi tasallutundan da kurtaracağız. Allah'ın yardımı, milletimizin desteği, mazlumların duasıyla Türkiye 2023 imtihanını da başarıyla geride bırakarak dosta güven, düşmana korku vermeyi sürdürecektir. Bunun için sizlerden 2023'e kadar çok sıkı çalışmanızı istiyorum. Bir daha bu ülkeyi yoksulluğun, terörün, zulmün pençesine bırakmamak, milletimizin boynunu eğdirmemek için birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize çok sıkı sarılacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.